Ünlü Kazak şair, düşünür, filozof Abay Kunanbayoğlu ya da Abay Kunanbayev'in Kara Sözler adlı nasihatnamesinin kırk beş sözünden yirmi sekizincisi şu şekildedir. Hey Müslümanlar! Biri zengin, biri fakir olsa, biri hasta, biri sağlam olsa, biri akıllı, biri deli olsa, birinin gönlü iyiliğe, birinin gönlü kötülüğe meyilli olsa, bunlar neden diye sorsa biri, siz dersiniz ki Allah Teala'nın yaratışından buyruğunca olmuş hepsi. Evet, biz Allah Teala'ya ayıbı yok, kusuru yok, kendisi adildir diye iman getirmiş idik, öyle değil mi? Şimdi Allah Teala bir sözünde durmaza, tembele zenginlik verir ya, aynı Allah'tan dileyen, emek harcayıp fayda uman kişinin emeğini boşa çıkarıp evladı ayalinin rızkını da keserek fakir kılar ya, hiç kimseye zararı olmayan bir mümin hasta ederek hor kılar ya, herhangi bir hırsızı, zalimi sağlıklı kılar ya, ana babası aynı iki çocuğun birini akıllı, birini deli kılar ya, bütün insanlığa eğri olma, doğru ol diye emirler yağdırıp yol gösterir ya, doğruyu cennete alırım, eğriyi cehenneme yollarım diyerek kullarından bazılarını iyiliğe meylettirip bazılarını kötülüğe yönlendirir ya, bütün bunlar Allah Teala'nın bilge, kusursuz, bağışlayıcı esirgeyiciliğine, adilliğine uygun düşer mi? İnsanlık da, varlık da kendisinin. Bu kıldığın ne deyiveririz. Kendi mülkünü kendisi ne kılarsa kılar, her şeyin sahibi. Bunu ayıplı oldu diye kabul etmeyeceğiz dersen, bu sözün Allah Teala'nın ayıbı, kusuru yok değil, bir sürü fakat söylemeye dilimiz varmıyor demek değil mi? Öyleyse kul kendi uğraşıyla ne bulur? Her şeyi yaptıran kendisi ya. Kulun kula öfkeleneceği hiçbir şey yok. Kim iyilik, kim kötülük kılsa dahi Allah'tan gelen emri yürütüyor ya mı diyeceğiz. Her bir akıllı kişiye iman farz, her bir imanlı kişiye ibadet farz. Gene de her bir doğru iş akıldan çekinmese gerekmiş. Evet, şimdi biz aklı serbest bırakmazsak Allah Teala'nın akıllı kişiye iman farz deyişi nerede kalır? Beni tanıyan akıl ile tanır deyişi nerede kalır? Dinimizin sakladığı bir yalanı yok ise akıllı, onu düşünme dediğimizde kul olur mu?
Akla uymadıktan sonra dinin kendisi neyden oluşur? Evvela imanını düzeltmeden yaptığın ibadet ne olur? Yok, sen iyilikle kötülüğü yaratan Tanrı, lakin iyiliği ve kötülüğü yaptıran Tanrı değil. Hastalığı yaratan Tanrı, lakin hastalandıran Tanrı değil. Zenginliği ve yoksulluğu yaratan Tanrı, lakin zengin eden veya fakir kılan Tanrı değil diyerek inanarak anlarsan doğru olur. Yoksa yok.